Birinin tavsiyesi üzerine indirdiğim Bugsnax tıpkı Stray gibi bir indie oyun. Yani ufak bir stüdyonun yaptığı bir oyun. Bugsnax oyununun ana karakteri Grumpus dediğimiz sevimli canavarlar. Biz ise bir gazeteciyiz ve maceracı Elizabeth ile bir röportaj yapmaya gidiyoruz. İstediğimiz yere doğru giderken uçağımız Snaxburg adlı bir kasabanın yakınına düşüyor. Uyandığımızda ise Filbo adlı bir Grumpus ile tanışıyoruz. Çevredeki tüm Grumpusların belirli olaylar yüzünden başka yerlere gittiğini Filbo'dan öğreniyoruz. Elizabeth ise kaybolmuş durumda. Nerede olduğunu kimse bilmiyor. Filbo da bizden diğer Grumpusları bir araya getirmek ve Elizabeth'i bulmak için yardım istiyor. Diğer Grumpusları bir araya getirmek için ise yapabileceğimiz tek şey onlar için Bugsnax yakalamak. İşte bu noktada oyunumuz başlıyor. Bugsnax dediğim şeyin ne olduğunu diğer Grumpuslar da tam olarak bilmiyor. Ancak kesin olan bir şey varsa ne hayvan ne de bitki oldukları. Grumpuslar onları yemeye bayılıyor. Bugsnax'ler nerede? Bizim Grumpuslar da orada. Yani bu oyunu bir nevi Pokemon gibi düşünebilirsiniz. Oyunumuzun temel amacı Grumpusların istediği Bugsnax'leri yakalayıp onları bir araya getirmek. Ardından da Elizabeth'i bulmak. Bugsnax'leri yakalamak için ise ekipmanlar kullanmamız gerekiyor. Bunlardan bazıları kapan, fırlatma gibi ekipmanlar. Tabi Bugsnax'leri yakalamak öyle kolay değil. Bazıları ne kadar kolay yakalanıyorken bazılarını yakalamanız için ekipmanları birbirleriyle kombine etmeniz gerekiyor. Fırlatma makinesinin üstüne kapan koymak gibi. Havada uçan Bugsnax'leri kapanı fırlatıp yakalama şansınız oluyor. Bazı Bugsnax'ler ise ateş veya buz formunda. Onları yakalamak için ise suya çekmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ekipmanlarınız yandığı veya donduğu için işe yaramaz hale geliyor. Suya çekmek için ise her Bugsnax'in sevdiği özel soslardan kullanabiliyorsunuz. Bazıları ketçap severken bazı Bugsnax'ler çikolata sosu seviyor gibi düşünebilirsiniz. Oyunumuzun haritası ise geniş bir şekilde. Her Grumpus farklı bir mekanda olduğu için onları bulmak için de farklı farklı bölgelere gitmeniz gerekiyor. Bazı kısımlar plajda geçerken bazı kısımlarda çöle veya dağa gitmeniz gerekebiliyor. Bu ortamlara göre yanan bir Bugsnax veya buz halinde Bugsnax'ler görebiliyorsunuz. Oyunda ek görevlerimiz de mevcut. Yaptığınız ek görevlere göre diğer Grumpusların hikayelerini öğrenme fırsatınız da oluyor. Bir de oyunda boss fight da var. Bu boss fight'lar ise aynı şekilde Bugsnax'lere karşı. Ancak bu Bugsnax'ler diğerleri gibi ufak değil, devasa haldeler. Oyuna ekstra bir heyecan kattığını söyleyebilirim. Devasa Bugsnax'ler olduğunu görmek güzel olmuş. Oyunun sonu ise bir hayli ilginç. Oyunun sonu ile ilgili ne desem spoiler olacağı için o konuya pek fazla girmek istemiyorum. Ancak sizi oldukça şaşırtacağını söyleyebilirim. Bugsnax göründüğü gibi bir masum oyun değilmiş. Steam fiyatı kırk lira, PlayStation için ise iki yüz T L olan Bugsnax PlayStation Extra'da da mevcut. Eğer aksiyon shooter oyunlarından bunaldıysanız bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Oyuna verdiğim puan ise